Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Wolf Team oynayacağız. Silahların nasıl güçlendirileceğini ve bugün değişik sürprizlerimiz olacak.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Miraç.
Benim de adım İmran arkadaşlar. Bugün sizinle bir şeyler yapacağız.
Arkadaşlar Wolf Team oynayacağız. Şu an güzel silahlar falan güçlendireceğiz. Sizi şaşırtıcı bir oynayacağız ki sizin gibi.
Arkadaşlar açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi bu dünyanın en iyi şeyi.
Vay anam, vay vay.
En iyi dördüncü Cat Blue.
En iyi galiba ilk dördüncü galiba.
Kit Blue. Az önceki kız.
Ben kurtlar şehrine gideyim biraz.
Gördüğünüz gibi açılış böyle. Biliyorsunuz
Benim çarımda C95 at gelmişti. Bir de Bordo Ejder gelmişti. Evet arkadaşlar, diğer bölümlerimizde daha değişik şeyler olacaktır.
BM
Yani diğer beğenilerinizi gördüm yani 120 beğeni gelmiş. İyi, güzel.
isterseniz BM Karakurtlar'dan bizi takip edebilirsiniz.
Mesela arkadaşlar görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi silah çok iyi. Ama
Alayım mesela silahı. Mesela bu silahı alayım arkadaşlar.
alamayız. Paramız yok.
Nasıl alamıyorum?
Paramız yok. Ama yapabilir miyiz?
10.500 alamıyoruz.
Yaparız bugün.
Para alacağız.
Bugün yaparız.
Evet arkadaşlar sizin sayenizde hayvan gibi şey geldi.
Uf, arkadaş çok iyi silah. Şansınıza.
Uf, C95 Çin.
Vardı ki bu.
Var mıydı?
Of. Yoktu yoktu.
Dur.
Kırmızıymış.
Kelebek. Uy, kelebek geldi, dur.
Uf.
Karakbea geldi. Kötü lan bu.
Oo.
Kötü. Ama şu dur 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 bekle. Şu silahı almamız için para biriktirmemiz lazım.
Şey girsene, silah alalım, silah alalım.
Çok mükemmel bir silah.
Silah alalım mı? Silahları falan göstersene.
Evet, silahlardan şimdi arkadaşlar silah alıp güçlendireceğiz.
Aşağı. Nakit. Paramız yetecek mi acip? Mesela bunu alabiliriz. Şunları alabiliriz mesela.
Mesela
Şunu.
bu
Bunu ya da bunu.
güzel arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi işte bu silahı aldık.
Ses. De bu silahı alacağız arkadaşlar. Alamam.
Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz.
Başlamadan arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz gibi bizim hediyeden gelmediği silah ne kadar olduğunu gördünüz.
Şimdi arkadaşlar silahı güçlendireceğiz. Şimdi silahı arıyoruz. Silah nerede? Silah, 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 silah. Bizim şurada en altta olması lazım. Ve en altta, evet. Bu silah arkadaşlar mükemmel bir silah yani. En sevdiğim silahlardan biri. Yükseltemiyoruz maalesef. Yükseltebilir miyim? Yükseltelim bir günlük maalesef. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altına bak. Böyleyken böyle bir şey takıyorsunuz yani. Bir de şu uç. Gördüğünüz gibi ucuna bir şey takıyorsunuz. Bir de arkadaşlar nişangah takıyorsunuz. O çok gözükmüyor yani. Bir de ilk önce en fazla gördüğünüz için bunu bir yapalım. Yükselttik. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yani silahlarımız bitmiş maalesef. Ve bunu kullanalım. Shot'u kullanalım. Şu ileride bir tane shot aşağıda shot olacak arkadaşlar. Onu yükseltelim. Gördüğünüz gibi yükselttik de yükselt. Maalesef altına kaçtı. Şimdi arkadaşlar savaşa başlıyoruz. İlk savaşı ben yapacağım. Katılıyoruz arkadaşlar. İlk savaş benim. Başlıyor. Gördüğünüz gibi şurada Auz Bolivar bizde hediyelerden geldi. Gösteririm biraz sonra arkadaşlar. Yani 100, 1500 nakite. Biz daha yeni olduğumuz için 60 kurt paramız var. Ne yapalım şimdi? Başlatmıyor şerefsiz. Başlat diyelim. Başlat lan. Hadi. Çabuk başlat. Başlatmıyorsan gidiyorum bak. Giderim bak giderim. 10. Arkadaşlar böyle şerefsizlik yapanlar da var yani. Başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce silah falan güçlendireceğiz. Arkadaşlar bir sonraki filmde Yani film diyorum. Bir sonraki bölümde mükemmel bir şey yapacağız yani. Arkadaşımız böyle bize mükemmel bir tane bir şey yollayacak. Onunla ilgili yani sizinle bir video çekeceğiz de. Çok fena bir video yani.
Onu vur, onu vur.
Şurada bir tane şerefsiz var da.
Ya düzgün konuş.
Dur kurtaralım şuradan. Bizim kurduğumuz yani daha çaylak, ne yapalım. Sen git lan. Bize bomba atıyor şerefsiz. Şimdi ben şu arkadan sızayım arkadaşlar. Yoksa bu adamlar beni gebertir. Yani kurduma bakın, kurduma kurduma. Evrim geçirmiş. Mor pençe vuruyor. Mor pençe aldım onu. Gel robotum beni. Ben şuraya saklanayım bari diyeceğim de. Şuraya saklansam mı? Şurada çıkayım, boşver. Tepeye çıkacağım. Lan kime ne oluyor? Ne oluyor lan? Dur şu aşağıda bir tane adam var. Adam vurdu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde size yeni şeyler göstereceğiz. Onları şimdiden bir diyelim.
Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. Benim adım Miraç.
Gördüğünüz gibi nişancı. Gördüğünüz gibi
İlk oynadığım şey oyun.
nişangah. Arkadaşımız Miraç ilk defa Wolfteam oynuyor. Yani daha 2 gün önce yükledim. Orada bir tane. Vur onu Miraç. Vurursun. Göm. Oh, ölmedi. Bize vuruyor. Bize vuruyor. Bize vuruyor.
Duvardan ne yaptı?
Duvardan vurdu. Nasıl vurdu?
Bayağı.
Şimdi arkadaşlar Emirhan oynuyor.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi adam hile. Adam hile.
Adam hile hack arkadaşlar.
Hack yapalım, hack.
Şimdi arkadaşlar onun videosunu çekeceğim yani.
Ama kaybettim.
Ama kaybettik maalesef. Ya bu hile yüzünden zaten. Şu an çok sinirlendim. Ama bozuntuyu vermeyeceğiz. Bu hilelere son diyoruz. Ya bu arada çok şakacı biriyim de. Şimdi video çekim diye resmileşti. Şerefsiz. Görevli onbaşı olmuşuz arkadaşlar. Geçen bölümde onbaşıydı. Şimdi görevli olduk. Arkadaşlar biz günde sadece yarım saat oynuyoruz. Size yemin bile ederim. Gerçekten. Ya yarım saat ya da 1,5 saat ya da 1 saat. Yani o civarlarda. Belki en fazla 2-2,5 saat olur. Yani biz bazıları gibi 10 saatimizi onda geçiyor. Ay bakın ayakkabıları adamın hayvan gibi şimdi ne diyelim.
Atarlı genç sendromu. Aha gördüm onu. Buradaydı. Şuraya bir gel. Adam güzel vurdu. Gömdü bana arkadaşlar. Çok alma. Heh, güzel. Arkadaşlar bunda dürbün aldım. Buna da ben dürbün aldım. Güzel bir silah. Çok güzel değil de ama ben güçlendirdim bayağı. Özel eşyalar falan yerleştirdim yani. Şimdi Emirhan kötü bir başlangıç yaptı. Arkanda da adam var. 3 tane adam sıkıştırdı Emirhan'a. Yani ne diyeyim. Şimdi illa benim kurtarmalarını istiyorum ya.